Hepinize merhaba. Bayağıdır video çekemiyordum. Çünkü kaskım gitti. Ben de telefon tutacağım bisiklet videoları çekmek için. Bisiklet videoları, yani bisiklet olduğunda bisiklet videoları çekmek için. Şimdilik böyle bir şey yaptım. Bunu buraya taktım ve bantlarla korudum. Şimdilik böyle teker hala patlak. Akvaryum için böyle büyük büyük taşlar aldık. Ama onları da koymadım. Bu nasip olursa onları da koyacağız. Arkadaşlar, bisikletimizin tekerine yaptırmak için para biriktiriyorum. Bisikletin tekeri yaptırıldığında yapacağımız ilk iş yola çıkıp güzel güzel hızlı hızlı bisiklet sürmek. Hadi bakalım nasıl olacak. Şimdi bugün yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Ben de bayağıdır bir video atmıyordum. Video atayım diye çekiyorum. Bisikletin ön tekeri gayet iyi ama arka tekeri ne patlak var biliyorsunuz. Bisikletimizi süslediğimiz video. Daha bir şeyler yıkamıştık. Bugün gene belki bir daha yıkarız, onu bilmiyorum. Bugün belki de bugün şu kalemle bir şeyler yapmayı deneyeceğiz. Bakalım.
Öyle bir şey yaptım. En güzel L oldu ama. Bunu da bu. Bakalım. Ne yapacağım? Şimdi hiçbir şey yapamıyorum. Bisikletim tekeri patlak, video çekemiyorum. Ama olsun. Yakında çekeceğiz. Neyse, bugün böyle. Like atıp abone olmayı unutmayın. Canım sıkıldı biraz da. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.